Ya fakire bak üst başına ya. İyi benden de kötü yani. Bir de üstün başarısı var anasını satayım. Üstün başarısı var, kıyafeti yok. Kıyafete bak. Allah Allah. Bebeğe bak. Oha. Oğlum ağzı neydi? Bizden daha iyi anasını satayım ya. Çocuğa bak. Kötü dedik, adam bizden pro çıktı. Adam bak bir de bana alkışlıyor ya.